Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni tek sıra çıtı pıtı bir model hazırladım arkadaşlar ve ben bu iki rengi tercih ettim modeli sizlere anlatmak amacıyla. İpim rengi su yeşili ve boncuk da açık şeker pembesi arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu ikisini seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanın renginden ipin, ipi seçeceksiniz arkadaşlar ve boncuğu da istediğiniz renklerden seçebilirsiniz. Ve bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle tığımın şeklinden görüldüğü gibi yıllardır ben bunu kullanıyorum. Ben memnunum. Tabii siz hangi numarayı kullanıyorsanız onunla yapabilirsiniz ve ben tavsiyem yirmi iki ile yapmanızdır boncuklu model oyalarda. Yine eliniz hangi numaraya yatkınsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih yine sizlerin. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ben arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bu arada şunu da belirteyim. Benim amacım modeli sizlere anlatmak ve o amaçla da bu şekilde anlatıyorum sizlere. Bu şekilde hazırlıyorum modelleri. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dediğim gibi çıtı pıtı bir model hazırladım. Gördüğünüz gibi tek sıradan oluşan boncuklu ve çıtı pıtı bir model. Hemen şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra öncelikle beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve bu beş oldu. İki kez doladıktan sonra hemen sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım. Beşli trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, hemen trabzan tepesine giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, beş tane zincir çektim ve trabzan yaptım arkadaşlar. Hemen iki ilmeğe birden giriş yapıyorum. beş zinciri sık iğne işlemiyle sabitledim. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra modeli ters çeviriyorum ve oluşturduğum beş zincirden oluşan bölüm yuva arkadaşlar. Bu arada yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle.
Yuvaya giriş yaptıktan sonra beş tane zincirle devam, pardon boncukla devam edeceğiz. Ön tek tek kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle önce bir tanesini bıraktım. Kapattıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine bir tane boncuk bıraktım ve yine kapattıktan sonra yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Tekrardan bir tane boncuk bıraktım. Önce boncuğu kapatıyorum arkadaşlar. Ardından yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapıp kapatıyorum. Tekrardan bir tane boncuk, yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve yine bir boncuk, beş tane boncuğu aynı işlemle kapatıp tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. beş taneyi yaptıktan sonra şimdi bir, iki ve üç tane zincir çektikten sonra hemen modeli ön yüze çevirdim ve şöyle trabzan yandan giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve iki oldu. üç, dört ve bu beş, altı oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar ve tekrardan beş tane zincir çekerek devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Hemen öncelikle yine beş tane zincir çekiyorum ve üç oldu, dört ve beş zincir. iki kez doladıktan sonra yine işlem aynı, sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum ve yine aynı şekilde iki ilmeğe birden giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve beş tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Ve bir zincir çektikten sonra yine modeli ters çevirdim. Ve beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle arkadaşlar. Ardından yine boncukla devam edeceğim. Yine beş tane boncuğu tek tek kapatarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle ilkini kapattım ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve ikincisi tekrardan aynı şekilde kapattıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi üçüncüsü arkadaşlar yine aynı şekilde yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım.
ve dört. Dördüncüyü de kapattıktan sonra yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi beşincisini kapattım. Yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir, iki, üç zincir ve modeli ön yüze çevirdim. Yeniden trabzanın yanından giriş yaptım arkadaşlar. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra buraya altı tane daha sık iğne dolgusuyla devam ediyorum ve bir, iki, üç, dört, beş ve bu altı oldu. altı tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Bir tane daha anlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkincisini de yapmış oldum. Dediğim gibi gerçekten çok kolay ve çıtı pıtı bir model. Yine öncelikle beş tane zincir çekiyorum. İki kez doladıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir çekiyorum. Ve yine trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. iki ilmeğe birden arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ardından modeli ters çevirdim ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra yine işlem aynı arkadaşlar. Yine beş tane boncukla devam edeceğim. Yine sırayla bir tanesini kapattım ve giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine bir tane boncuğu kapatıyorum ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine bir tane boncuğu kapattım ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine beş tane boncuğa aynı işlemi uygulayarak ve bu sonuncu yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum ve modeli ön yüze çevirdikten sonra şöyle elimle düzelterek hemen trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. üç tane zinciri sık iğne işlemiyle trabzana bağladım. Ve ardından altı tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyle devam ediyor. Yine tek sıradan oluşan çıtı pıtı bir model hazırladım sizlere arkadaşlar. Kolay bir model.
Sizinle birlikte üç tanesini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi çok kolay ilerleyen tek sıradan oluşan bir model. Ve şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Tüm oya modellerinde olduğu gibi boncuk oyalarında da yine tersten nemli bir bezle hafif bastırarak ütülüyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de şöyle gösterelim. Gerçekten modelimiz hem çıtı pıtı hem kolay hem güzel ilerleyen bir model. Bugünkü modelimiz. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatmak istedim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.